Packshot'a, reklamların dünyasına hoş geldiniz. Bu hafta gezegenin her yerinden birbirinden sıkı sportif reklamlarımız mevcut. Eşofmanlarınızı kuşanma ve televizyon izleme alışkanlığınıza biraz hareket katma zamanı. Packshot'la bu hafta oturduğunuz yerden ter atacaksınız. Kumandaları kenara alın ve nefesinizi toplayın. Packshot Spor Özel başlıyor. Sporun ruhuna uygun olan olmayan, hızlı, yavaş, atlayan, zıplayan, dünyanın dört bir yanından en sportif reklamlar. Kadın tenisinde olay yaratan çığlık hadisesi. Spor erkek işi mi yoksa kadının fendi erkeği yendi mi? Amatörlerin profesyonel, profesyonellerin amatör olma isteği. Aile, spor ilişkileri, kadın erkek didişmeleri. İmkansız sahaların imkansızı başaran oyuncuları ve bu ilginç reklamın kamera arkası. Ve yoğun istek üzerine geleceğin futbol anlayışı. Ayrıca çok sevilen Packshot ödüllü reklam bilmecesi. Packshot Spor Özel başlıyor.
Do you want a flake in that, love?
Ta.
Geçen haftaki sorumuzun cevabını fazla bekletmeden verelim. İşte reklamın tamamı ve sorumuzun cevabı.
首先，我们还是一起来。
Non, non, excusez-moi.
Evet, izlediğiniz reklam bir içecek reklamıydı. Doğru cevap C şıkkı olacaktı. Bize doğru cevabı en çok ulaştıran Gaziantep'ten Gülsen Akpek bizden süper bir dijital fotoğraf makinesi kazandı. Tebrikler.
One feels it's time for Warne's mystery ball.
By George, I think it's the
Bloody mystery ball.
Botham's bamboozled. Super stuff from Warne. It's all happening here.
Bloody mystery ball.
Bloody
mystery ball.
Super stretch that. Trouble here for Botham. Got him! He's gone! Good night, Botham. Goodbye, England.
Bloody mystery ball. Bloody Australians.
Erkekler, bir kadın gözlerinizin içine bakarak konuşuyorsa lütfen onu dinleyin. Unutmayın, bu onun doğal dürtüsü. Yaşama kenetlenme sebebi ve aşkı anlama biçimidir. Kadınlar, bir erkek suratınıza boş boş bakıyorsa olaya acilen uyanın. Unutmayın, erkek dürtüsü boş zamanları sporla değerlendirir. Sakın kanmayın. Bilin ki o bakışın altından kim bilir hangi sinsi düşünceler geçiyor.
Have you ever spent like five minutes with him? He's totally self-centered and insensitive. They just don't go together. I mean, she's my best friend. She has these emotional needs he can't meet. Remember what she went through with Brad? It was just like awful. And now he's the one acting needy.
He's at the fifty. He's at the forty. He's gonna go all the way. Johnson breaking loose. The rookie's on fire. This kid's having a huge first half. It's just incredible.
You're such a great listener.
Thanks.
あ、うわー、かわいいな。みんな可愛くないですか？この街すごいっすね。決めてよかったな。かわいい。
もしもし、うん、美香ちゃん。あ、真ん中、うん。ここ、ここ、ここだよ。
おはよう。よかった、間に合って。
ねえねえ、辞書持ってる？今日何や。
おはようございます。それでは授業を始めます。いちねんかん講義を担当します小林です。
桜井先生だったらさ、セクハラじゃなくない？
たとえ胸触られてもセクハラじゃない。
わかるわかる。
ご注文お決まりですか？
あーべま
可愛い子が多くてびっくりしてるんでしょ。
ねえ、どの子がタイプ？
あら、何が気に入らないの？
痛い痛いじゃないですか。ねえ、私のどこが良かったの？
声かな、声。
ああ、私サッカーとか見に行かないから。
え？
また声枯れちゃうよ。
Güzel güzel konuşan kızlara kulak asmadınız. Spordan anlasın, azıcık taraftar olsun istediniz. İzlediğiniz örnek kulağınıza küpe ya da elinize tesbih olsun. Artık stilinize hangisi uyarsa. Birçok konuda erkekler üzerinde uyguladığımız taktiklerin başarılı olduğu bir gerçek. Ama ne yazık ki spor konusunda sınıfta kalıyoruz. Ve itiraf ediyorum, konu spor olunca teknik ve taktik olarak bizden daha üstünsünüz. Yapamayacağınız şey, deneyemeyeceğiniz yol yok.
Happy birthday, and I love you. Happy birthday, yes it's true. Happy birthday, darling, sweetheart, gorgeous girlfriend.
Bill.
Yeah?
It's my birthday on Thursday.
Yeah, I know, but I thought we'd get out of the way now and...
Go to the cricket when Australia takes on Zimbabwe in the first three tests starting Thursday, October ninth at the WACA. Book now through Ticketmaster seven.
iki bin beş yılında Wimbledon başhekemi, ünlü tenisçi Maria Sharapova'nın vuruşları sırasında çıkardığı sesleri farklı bir yorumla algılamıştı. Bu ilginç hakem, bayanların vuruş yaptıkları sırada çıkardıkları sesleri yasaklamak istediğini açıklamıştı. Olay basında büyük yer buldu. Halbuki reklam sektörü bu olaya çok önceden değinmişti.
Quiet, please.
Don't feel like holding back. Let it all out in Chat City. The chat boxes on HatNet.
Listen, Smith, you want to make it in this corporation, you gotta give up your weekends. You gotta push.
All right, Missy, pull it over. It's people like you that give late.
Hey, baby, are you gonna hog the court forever, huh?
Just one more.
Hey, baby, you gonna hog the court forever? Mm.
Life is short. Play hard. Reebok.
Sharapova'nın sesinin yüz desibel olduğuna ve bir tren sesini bile bastırdığına inanır mısınız? Yanlış anlamayın, kıskandığım falan yok. Güzel kadın işte. İtirazı olan mı var?
Well, she should win this match. With her big serve, her powerful ground stroke, she's a good mover around the court.
And bright.
N F P T.
Wow. This is pretty good stuff already.
Ama iç güzellik de önemli. İnsanın içi temiz ve sağlıklı olmalı ki dışına yansısın, değil mi? Spor aynı zamanda ruh güzelliği için zorluklarla başa çıkmanın yolu. Dünyanın sonu olsa bile.
Morning. How you doing?
yüzde seksen yedisi su, yüzde üçü minerallerden oluşuyor ve yüzde yüz büyütüyor, boyu uzatıyor. Daha fazla kalori, kalsiyum ve protein. Süt için süt içirin. Sırada Amerika'da yıllardır devam eden bir sosyal kampanya var.
Come on guys, hustle up.
Let's go, man.
Mom, are you gonna let her get away with that?
It's just a shopping cart.
So it's your shopping cart. What's wrong with you? You chicken?
But
Mom, you're such a wimp.
what?
What's wrong with you? Stand up for yourself. Go over there and give her a good smack. Oh! Fight, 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 fight. She's a goon. Give her a taste of her own medicine.
Şimdi dijital fotoğraf makinesi kazanmak için görüntüleri dikkatle takip edin. Reklamı kestiğimizde bir tahmin yürütün. Packshot geleneksel reklam bilmecesi başlıyor.
Ve kestik. Şimdi bir tahmin yürütün. İzlediğiniz reklam ne reklam olabilir? A. Sosyal kampanya, B. Kozmetik, C. Spor ayakkabı. Tahminlerinizi pek yazıp bir boşluk bırakın ve otuz beş kırk dörde gönderin. Doğru cevabı bize en çok S M S atarak ulaştıran bir kişi bizden bir dijital fotoğraf makinesi kazanıyor. Bol şans.